Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yurtta ihtiyacınız olan ürünleri konuşacağız. Ben buraya notlarımı aldım. Oraya bakarak ilerleyeceğim zaten. Ufak ufak bakarsam kusuruma bakmayın. Ben bu videoda kendi deneyimlerimden ve araştırmalarımdan yola çıkarak size bir yurt ihtiyaçları listesi hazırladım. Hazırsanız geçelim. Öncelikle oda ve yatak düzeninden bahsedelim. Odanız kaldığınız tiplere göre değişecek. Birinci tipten 6. tipe kadar yurtlar mevcut. Yurttaki odanda en çok vakit geçireceğin yer yatağın olacak. Bence kendi yastık kılıfını özellikle birkaç tane götürmelisin. 15 günde bir çarşaflarını ve yastık kılıfını değiştirebiliyorsun yurt nevresimleriyle. Ama benim size önerebileceğim sizin kendi çarşafınızı ve nevresiminizi götürmeniz. Genelde eğer bakarlarsa valizinize sorun çıkarabiliyorlar ama onun dışında bir sorun olmuyor. Yanınıza mutlaka birden fazla havlu alın. Banyo havlusu 2 tane olabilir çünkü biri ıslakken diğerini kullanmanız gerekebilir. Ya da birini yıkadığınızda diğerini kullanmanız gerekebilir. Yüz havlusu ve el havlusu da aynı şekilde. Ben genellikle kağıt havlu kullanıyorum yüzümü kurulamak için. Ama eğer kullanıyorsanız normalde havlu, onları da götürebilirsiniz. Ve bunlardan birkaç tane götürürseniz sizin için daha kolay olur. Çünkü haftada bir kere çamaşır yıkama hakkınız var. Ve pis bir havlu kullanmak <laughs> istemezsiniz tahmin ediyorum ki. Bir diğer önemli detay da banyo terliği ve içerisi terliği. Banyo terliğini dışarıya götürmemeniz taraftarıyım. Hijyen açısından kötü olabiliyor. Bence kendiniz için 2 tane terlik götürmeniz çok iyi. Biri hem odada hem dışarıda kullanabileceğiniz bir terlik olabilir. Biri de banyoda kullanacağınız terlik olur. Ve gittiğinizde eğer arkadaşlarınız tek terlikle gelmişse lütfen bunu onlardan rica edin. Çünkü banyo ortak kullanılan bir alan ve çok pisleniyor bu şekilde. Ben mesela arkadaşlarımla kaldığımda bazı zamanlarda ayakkabılarıyla basanlar oluyordu ve uyarmak bir tık zor olabiliyor yakınlaştığın zaman. Eğer daha o samimiyeti kurmamışsanız ilk bir iki haftadan ya rica etsem bunu böyle yapmasan mı dediğinizde eminim ki sizi dinleyeceklerdir. Şimdi gelelim kişisel bakıma. Bunlar küçük görünüyor ama ilk günlerde unutursanız çok zorluk çekebilirsiniz. İlla almak zorunda değilsiniz yanınıza, valizinize koymak zorunda değilsiniz çünkü ağırlık yapabiliyorlar. Gittiğiniz zaman yurtta alabilirsiniz ama en azından birkaç gününüzü götürebilecek kadar bakım ürünü getirirseniz şampuan, duş jeli gibi, yüz temizleme jeli gibi bunlarla rahat edersiniz. Çünkü belki gittiğiniz yerde hemen nereden alışveriş yapılacağını bilemiyor olabilirsiniz. Çünkü genelde yurtlar ve kampüsler bir tık şehir merkezinden uzakta yapılıyor. İlla içeride bir alışveriş yapılabilecek bir alan vardır ama ilk gün dediğim gibi bulmak zor olabilir sizin için.
Bunlar neler olabilir? Diş fırçası, macun, kullanıyorsanız diş ipi, dil temizleyici, yüz temizleme jeli, tonik, saç spreyi, belki vücudunuzu duştan sonra nemlendirmek için vücut kremi, losyon. Aklınıza gelebilecek her şey. Yani günlük hayatınızda ne kullanıyorsanız ve sürekli elinizin gittiği ne varsa onları götürmeniz gerektiğini düşünüyorum. Ben yurda gittiğimde ilk zamanlarda peeling falan da götürüyordum. Orada bırakıyorsunuz zaten eve gidecek bile olsanız ki zaten eviniz yakın bir şehirde değilse okulunuza çok git gel yapamıyorsunuz. Ben İzmir'de yaşıyorum. Manisa'dan git gel yapmak kolay oluyor. Ama zaten dediğim gibi eşyalarımı orada bırakıyorum. Burada da biraz eşyam oluyor. Orada ayrı eşyalarım, yani orada ayrı şampuan var, burada ayrı şampuanım var gibi. Yanımda taşımıyorum git gel yaparken. Böyle yapabilirsiniz. Ekstra ihtiyacınız olabilecek şeylerden bazıları da şunlar. Saç kurutma makinesi bence. Şu an burada bahsedeceğim ama bir daha tekrar bahsetmem gerekecek. Ütü. Böyle küçük kurutma makinesi, küçük ütü en azından daha seyahat boyu olanlar daha çok işinizi görecektir. Özellikle kışın. Yani zaten bütün yurtlarda kaloriferleri son raddeye kadar açıyorlar. Şortla falan geziyorsunuz ama yine de saçınızı kurutmak önemli. Başınız ağrıyorsa, migreniniz varsa saçınızı kurutmanız gerekiyor kışın. Bu yüzden saç kurutma makinesi, kıyafetlerinizi ütülemek için bir ütü. Ütü masaları her katta birer tane oluyor. Bizim yurtta en azından öyleydi. Ütü masası genelde o katta hiç bulunmaz ama herkes kendi odasına çekiyor. O yüzden bazen bulunamıyor. Genelde yatakta ütü yapıyorsunuz. Bunu da zamanı gelmişken değineyim dedim. Birazdan tekrar bahsederim daha ayrıntılı biçimde. Tırnak makasınız, tarağınız ve erkekler için tıraş malzemeleri, kadınlar için kişisel bakım ürünleri, tıraş malzemeleri götürebilirsiniz. Zaten yurtta çok geniş bir alanınız olmadığı için günlük ihtiyaçlarınızı bazı anlamlarda giderirken zorlanabilirsiniz. O yüzden en minimal düzeyde ne götürebilirseniz, ne daha hızlı olacaksa bunları götürmenizi öneriyorum. Kısacası evde kullandığınız her şey için küçük bir çanta hazırlayabilirsiniz. Hurç gibi bir şeyin içine koyup en azından düzenli bir şekilde valizinize yerleştirebilirsiniz. Şimdi elektronik aletlere ve çalışma araçlarına geçelim. Bazı odalarda, bazı yurt tiplerinde masanız odanın içinde olabiliyor. Her yatağa bir masa düşebiliyor. Ama genellikle şu an bulunan duruma bağlı olarak, çünkü genelde yurtlarda 4-5 kişi kalınıyor. Eğer böyle bir yurt çıkmışsa genelde yüksek olasılıkla diyeyim, çalışma masanız yatağınızın başında olmayacak. Katlarda bizim 2 kattaydı. 3-4 katlı yurtta 2 katta sadece çalışma odası vardı. Çalışma odalarına gidip çalışmanız gerekiyor vize veya final haftalarında ya da kütüphaneye gidiyorsunuz zaten. Eğer orada çalışacaksanız, çalışma odalarında çalışacaksanız belki üçlü priz götürebilirsiniz. Normalde bu tarz şeyler yasak bu arada. Üçlü prizdir, ütüdür.
Ütü çok yasak kapsamında değerlendirilmiyor ama üçlü prizdir, ne bileyim kettle'dır. Bu tarz şeyler yasak normalde. Zaten biliyorsunuzdur yani illa TikTok'ta falan bir yerlerde karşınıza gelmiştir böyle videolar. Bunlar yasak olmasına rağmen genelde öğrenciler götürüyor ve idare de bunun farkında. Yakalanmamaya çalışın sadece. Dediğim gibi üçlü priz götürebilirsiniz. Hem prizlerin sizden uzak olma ihtimaline karşı hem birkaç tane cihazınızı aynı anda şarj etmek için üçlü priz kullanabilirsiniz. Bizim odamızda hemen yatağımızın yanında her birimizin prizlerimiz vardı. Çok zorluk çekmedim. Kiminde iki priz vardı bu arada. Ben çok zorluk çekmedim ama bazı zamanlarda arkadaşlarınız yokken onları, ya iyi anlaşıyorsanız onların yataklarını da şarj edebiliyorsunuz. Çok zor olmuyor ama çoklu priz her zaman iyi. Sadece bazen şalter attırabiliyorlar. Onların akımsal olayları var sanırım. Onu dikkat edebilirsiniz belki. Ben çok dikkat etmeden bir tane almıştım. İki üçlü olan, hiç kablosu olmayanlar var. Böyle bir prize takıyorsun, 3 priz oluyor. Onlardan götürmüştüm ve o şalter attırdı. Ama kablolu olan şalter attırmadı mesela. Eğer ki bölümünüz demeyeyim, çoğu bölümde bilgisayar kullanılıyor. Bilgisayarınızı götürün. Varsa tabletinizi tabii ki götürün. Powerbank götürmelisiniz bence. Çünkü bazı günler yoğun telefon kullanımı, yoğun tablet kullanımı vesaire böyle şeyler olabiliyor. Ve şarj etmeniz gereken bir durum olabilir. Bir kafeye gidip ders çalışmak isteyebilirsiniz. Powerbank yanınıza götürün yani. Kulaklık. Varsa birkaç kulaklık şarj edilebilir. Götürebilirsiniz. Bazıları çok dikkat etmiyor ama bence yurt ortamında kulaklıksız bir şey dinlemek çok doğru gelmiyor bana. Kimseyi rahatsız etmemeliyiz. O yüzden varsa bir tane, varsa iki tane kulaklık götürebilirsiniz. Birini şarj ederken ötekini kullanırsınız. Tabii ki odada kimse olmadığında bir şeyler açıp sesli bir şekilde dinleyebilirsiniz. Ya da işte telefonla konuşurken normal hoparlörle konuşabilirsiniz ama herkes odadayken ya da işte yatma vaktiyken, ders çalışma zamanıyken, biri ders çalışıyorken ya da herhangi bir şey olabilir. Birinin kötü günüdür. O an siz sesi açmışsınızdır ve çok rahatsızsa bir anda ya sen ne yapıyorsun vesaire diyebilir. Dikkat edin yani. Siz fazla dikkat bir şeye sebep olmaz. Böyle konuşmam da sizi bu arada geriye çekmesin bir şeylerden. Yani hakkınızda savunun çünkü eğer yurtta hakkını savunmazsan yerler seni. Gerçekten öyle söyleyeyim. Kötü insanlara denk gelebilirsiniz. Hakkınızı savunun her zaman. Eğer yanlış olduğunu düşünüyorsanız bir şeyin uyarın. Saç görebilirsiniz, uyarın. İlk zamanlarda bunları uyarmazsanız sonra yakın olduğunuzda en azından ben kendime konuşayım, uyaramıyorsunuz. Kırmaktan korkuyorsunuz, çekiniyorsunuz bazen. Uyarın, uyarmaktan bir sorun gelmez. Çünkü zaten toplu yaşıyorsunuz. Şimdi az önce bahsetmiştim. Masalarınız yatağınızın yanındaysa bir sorun yok. Böyleyse ışık kullanmanız gerekebilir. Masa lambası kullanmanız gerekebilir.
Biz 4 kişilik odadayken, yani şu an 5 kişilik odada kalıyorum. Ama önceden yurtlarımız 4 kişilikti. 4 kişilikken masalarımız vardı ve kendi masa lambaları vardı. Bazılarının bozuktu. Bunun için belki ufak bir masa lambası alabilirsiniz. Böyle plastik olanlardan sizi bir süre idare edecek. Duruma bakarsınız. Eğer ihtiyacınız yoksa kullanmazsınız, eve getirirsiniz. Ama ihtiyacınız varsa arkadaşınız uyurken ders çalışmak isterseniz, bir şeyler yapmak isterseniz, ben ajanda dolduruyorum. Ajanda doldurmak isterseniz bu ışığı kullanabilirsiniz. Rahat olur sizin için. Ben Bluetooth hoparlörümü de götürmüştüm. Bazen şey yapıyoruz, dışarıya çıkıyoruz. Bahçemiz vardı bizim. Akşamlar arkadaşlarımızla çıktığımızda ya da işte voleybol falan oynamak istediğimizde, bu alanlar mevcuttu yani yurdumuzda. Oynamak istediğimizde Bluetooth hoparlörümüze şarkıyı bağlayıp, çok geç saatte olmamak kaydıyla açıp bir yandan müzik dinleyip, bir yandan voleybol oynayıp, bir yandan eğlenip, belki gülüp dans edip böyle tatlı anlar geçiriyorduk. Götürebilirsiniz. Ben şimdi böyle sayıyorum sayıyorum ama ben her evden yurda gittiğimde bir 2-3 valizle gidiyorum ve gerek yok. Gerek yok yani her geldiğimde de kıyafet götürüyorum. Başka başka eşyalar götürüyorum. Yurt küçük bir yer arkadaşlar. Kendi odanız gibi olmayacak hiçbir zaman. Ve o kadar eşyayı almayacak. Baza varsa şanslısınız. En kötü oraya yığarsınız eşyalarınızı. Ama genellikle bir dolap, iki kapılı. Banyoda kullanabileceğiniz küçük bir alan. İşte dediğim gibi tezgahın üstü. Komodininiz ve dediğim gibi şanslıysanız bazanız olacak. O yüzden çok fazla eşya götürmenize gerek yok. Tabii ki ihtiyacınız olanları alın ama ben bu kadar sayıyorken de ihtiyacınızın olmayacağını düşündüğünüz şeyleri bence yanınıza götürmeyin. Fazla yük. Her gidişimde ve her dönüşümde zorlanıyorum ki ben İzmir'de yaşıyorum. Sürekli git gel yapabileceğim bir yerde yaşıyorum. Ona rağmen sürekli bu böyle oluyor. Bu sene böyle olmayacağına inanmak istiyorum. Bu sene rahat bir şekilde dönebileceğime inanmak istiyorum. Veya rahat bir şekilde gidebileceğime. Bu şekilde. Çok fazla eşya götürmeyin lütfen. Mutfak ve atıştırmalık ihtiyaçlarından bahsedelim şimdi de. Şimdi diyeceksiniz ki yurtta mutfak yok. Ben niye mutfak eşyaları götürüyorum? Evet, yurtta mutfak yok. Ama buzdolabı var. Böyle işte dışarıdan yemek söylediğinizde kullanacağınız bir çatal bıçağınız, işte bir çay kahve, kettle, gizli bir bilgi. Kettle falan alacaksanız yurda, biz ortak almıştık. Bunu silmem gerek. Kettle falan götürecekseniz kendinizle, kettle'ı sokabildiyseniz, yani valizin alt kısımlarına koyun, oraları çok incelemezler. Götürecekseniz ya da işte gittikten sonra alın. Gittikten sonra çantanıza bakamıyorlar her giriş çıkışınızda. Girdiğiniz zaman bir şekilde sokarsınız. Kettle aldınız mesela, bir çay bir kahve yapacaksınız. O zaman bir kupanız olsun mesela, böyle karton bardak kullanmayın sürekli. Çatalınız olsun, kaşığınız olsun, ufak bir bıçağınız olsun, çay kaşığı olabilir, tatlı kaşığı olabilir. İhtiyacınız olabileceğini düşündüğünüz ufak tefek şeyler olabilir. Kase olabilir.
Yulaf kaseleri hazırlayabilirsiniz kendinize pişirmeden. Ve bunları yaparken ufak kaselere ihtiyacınız olabilir. Büyük tabaklara ihtiyacınız olabilir. Bir cips alırsınız mesela. Kız gecesi yaparsınız. Erkek gecesi yaparsınız izleyen arkadaşlar varsa. Bunları yaparken tabağınıza koyarsınız. Bu şekilde yersiniz. Yani gerekiyor. Bence ihtiyaç. Bu tarz şeyler götürebilirsiniz. Bir de termos bardak gibi bir şey ya da termos. İşte büyük termos olabilir. Pikniğe götürebilirsiniz belki varsa. Küçük termos olabilir. Yazın soğuk şeyler içmek için. Kışın da kahve vesaire, işte ada çayı, bitki çayı yapmak için kullanabilirsiniz. Kuru yemiş vesaire saklamak için saklama kapları götürebilirsiniz. Kalan abur cuburlarınızı yine saklamak için saklama kabı kullanabilirsiniz. Bu tarz şeylerde ihtiyacınız olabilecek şeyler bence. Özellikle yemeğini yanında taşıyan insanlar olabiliyor. Çok imreniyorum o insanlara. Ben staja giderken yapıyordum. Onun için böyle yani eğer maddi imkanlar yeterliyse güzel termos olan kaplar var. Onları kullanabilirsiniz. Ben videonun altına bırakabilirsem birkaç link bırakmaya çalışırım. Ve direkt zaten bir link hazırlamaya çalışayım sizler için. Belki alacağınız şeyleri oradan alırsınız. Yani kolaylık olması açısından. Mantıklı geldi bu fikir, bunu bir değerlendireyim. Az önce de söylediğim gibi elektrikli kettle, elektrikli ocak vesaire gibi şeyler yasak. Ama götüren arkadaşlarımız vardı. Kullanan arkadaşlarımız vardı. Yasak olmasına rağmen dediğim gibi bir şekilde sokarsanız ve yakalanmayacağınızı düşünürseniz ufak tefek şeyler yapabilirsiniz. Yine dediğim gibi görmüşsünüzdür. Sinbo'nun bir tane böyle küçük yemek pişirmek için buharda pişirme mantığıyla çalışan bir makinesi vardı. Onu kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi bunu bence yurda girdikten böyle bir iki hafta sonra alacaksanız illa o dönem o zaman almanız daha mantıklı olur. Hem kuralları öğrenirsiniz. Bence öyle yapın. Yurt hayatı boyunca temizlik konusu biraz sıkıntılı oluyor. Açık konuşmak gerekirse. Ne kadar dikkat etseniz de, ne kadar işte sürekli temizlik yapsanız da genelde okullar ve kampüsler dağ başında olduğu için her yer toz toprak oluyor. Bazı noktalarda böceklerle karşılaşabiliyorsunuz. KYK yurtlarında özellikle, çünkü sineklikler tam takılmamış olabiliyor. Böyle bir durumla karşılaşırsanız öncelikle gidip yurtla, müdürle vesaire konuşmanız sizin açınızdan daha yararlı. Çünkü bu işler birazcık geç ilerliyor. Güvenliğe söyleyin diyorlar mesela. Güvenliğe söylüyorsunuz. Onun yurt müdürüne gitmesi falan filan. Bunlar hep süreç. Gidin direkt yurt müdürüyle konuşun. Sizin için direkt çözüm yolu o kişi yani. Bir sorun olduğunda ilk oraya gidebilirsiniz. Temizlik yapılıyor diyelim. Hadi haftada bir gün temizlik yapılıyor. İşte banyo yıkanıyor. İşte oda süpürülüyor vesaire diyelim. O zaman çok şey birikmeyebilir. Evet, daha temiz olabilir odanız. Temizlik ve çamaşır için de şöyle bir şey söyleyeceğim. Kendi sepetiniz olabilir. Ben valize götürüyordum. Çünkü bir hafta kıyafetin birikmesi demek Çok fazla şey demek yani. Bazamın altında bez çantanın içinde biriktiriyordum kıyafetlerimi. Sonra götüreceğim zaman çamaşır makinesinin olduğu yere, o alana valizime koyuyordum. İşte kendi zaten deterjanınızı, yumuşatıcınızı almanız gerekiyor. Bence bunları götürmeyin. Oradan alın yani, çok ağır şeyler sonuçta. Deterjanınızı vesaire aldınız. Kıyafetlerinizi aldınız valiz ya da hurcunuzla. Götürdünüz, yıkadınız. Askılar oluyor genelde yurt odasında. Getirdiniz, askınıza astınız. İşte bu şekilde temizlik yapabilirsiniz kıyafetlerinizi. En uç noktada da şunu yapan arkadaşlarımı duydum. Yani saçma demek istemiyorum ama çok yorucu olduğunu düşünüyorum. Kendi kıyafetlerini ellerinde yıkayan arkadaşlarım vardı ve bunu sürekli yapanlar var. Tabii ki böyle gündelik hemen ihtiyacınız olan şeyler olabilir. Bunları yıkayabilirsiniz elinizde. Ama her hafta ya da işte birkaç günde bir kıyafetlerinizi elinizde yıkamak çok büyük bir yük. Evet, çok iyi temizlenmiyorlar. Evet, evinizde yaşadığınız konforu yaşayıp her an ütüleyip böyle tertemiz kıyafetler belki giyemeyeceksiniz ama o kıyafetleri yıkamak haftada bir alabiliyorsanız yedeklerden de gidip, çünkü yedek listesi de oluyordu 5'ten sonra. 3,5 mu 5 mi hatırlamıyorum tam. Yedek listesinden gidip de kıyafet atabiliyorsunuz. Yani illa haftada bir olmak zorunda değil aslında bakarsanız. Bazen boş zamanlarda mesela işte 8.30'da sıra alıyor öğrenci ama uyuyor o gün. O gün gidip eğer sıraya girerseniz, yedek listesine girerseniz gelmeyen kişi sayısı kadar çamaşır makinesi boş oluyor. Gidip o zaman da atabilirsiniz. Öneri. Dediğim gibi çok lüks şeyler zaten beklemiyorsunuzdur diye düşünüyorum. Beklememelisiniz de. Şimdi gelelim kıyafet dolabınıza. Benim için bir tık hassas bir konu çünkü çok fazla kıyafet götürüyorum bazı zamanlarda. Şimdi dolabınız çok büyük değil. Öncelikle burada bir anlaşalım. Götüreceğiniz eşyalar biraz az olsun. Kapsül dolap vesaire diyorlar. Biraz az kıyafet götürün. Tabii ki eve bir daha gitme ihtimaliniz yoksa, çok uzaktan geliyorsanız yine yeteri kadar kıyafet alın. Ama çok kıyafeti dolaba sığdıramayacaksınız. Sığdırabilmek için birkaç tane alternatif sunayım size. Hurç. Birkaç tane hurç alın yanınıza. İç çamaşırlarınızı koymak için, çoraplarınızı koymak için, daha düzenli durması için bir organizer alabilirsiniz dediğim gibi hurç şeklinde. Askılar, birkaç askılı pantolon askıları olabiliyor. Çanta askıları olabiliyor. Daha düzenli dursun isterseniz.
Gömleklerinizi asarsınız zaten, elbiselerinizi asarsınız. Şöyle bir bilgi daha vereyim. Boyları birazcık kısa. Mesela elbiseler, boydan elbiseler yani. Biraz böyle toplanabiliyorlar aşağıda. Onları genelde katlayarak asıyorum ben. Bu şekilde dediğim gibi çok geniş bir dolap yok. O yüzden çok kıyafet getirmeyin. Getirecekseniz de bir daha düşünün. Çünkü yerleştiremeyeceksiniz. Canınız sıkılacak. Bazen hızlıca çıkmanız gerekecek. Dolap dağılacak falan. Yani ben size önceden bir uyarayım. Şimdi kesinlikle alınması gereken ya valizinizde ya oraya gittiğinizde almanız gereken birkaç şey var. Islak mendil, kolonya, belki küçük yüzey temizleyiciler işinizi görür zaten. İlk gittiğinizde her yer tozlu olabilir. Yazın bir kere falan temizliyorlar diye düşünüyorum. Çünkü çok pis oluyor gittiğimizde. Bir tür böyle her şey ıslak mendil ya da işte şu artık yeni çıktı ya, marka ismi vermek istemiyorum. Yüzey temizleyici ıslak mendilleri var büyük. Onlarla temizleyip güzelce kıyafetlerinizi, komodinize, eşyalarınızı yerleştirebilirsiniz. Yatağının da böyle başlığını bir tur silmek iyi olabiliyor. Bazı kıyafetleriniz çamaşır makinesinde böyle şey olabiliyor. Böyle dikişleri vesaire atabiliyor. Bunun için birkaç tane önerim var. File, toplar falan olabiliyor ya. Onların içine çoraplarınızı belki, iç çamaşırlarınızı koyabilirsiniz. Ben bazı kıyafetlerim için şey yapıyordum. Bir de bazı iç çamaşırlarım için. Hiçbir zaman top kullanmadım. Yastık kılıfımın içine, annemden öneridir. Yastık kılıfımın içine koyuyordum. Öyle makineye atıyordum. Hiçbir şekilde hiçbir şey olmuyordu. Ama çamaşır makinesi çok yüksek devirde çalıştığı için bazı şeyleri yırtabiliyor. Dikişlerini çıkarabiliyor, iplerini gevşetebiliyor her şeyin. Ve bu yüzden böyle daha düşük, ben 40 derece 800 devirde çalıştırtıyordum her zaman ablaya. Siz söylüyorsunuz zaten, o çalıştırıyor. Siz sadece kıyafetlerinizi atıp yumuşatıcınızı, deterjanınızı atıp ablayı çağırıyorsunuz. Bu şekilde dediğim gibi kıyafetleriniz çok yıpranabiliyor. Mesela ben şu an okul bittikten sonra dolabımı yenilemeyi düşünüyorum. Maddi durumum imkan verirse. Çünkü dediğim gibi kıyafetleriniz o ilk götürdüğünüz zamanki kadar kaliteli ve sağlıklı durmuyorlar. Çok kötü şeyler olmuyor. Ben şu an çok kötü yanlardan bahsediyorum gibi hissettim ama çok kötü yanları yok. Evet, tabii ki bazı koşullar çok iyi değil. Ama çok da kötü değil ya. Hani ne diyeyim? <laughs> Ne diyeyim ya, zorundayız maalesef ki. İki asma kilit götürmüştüm. Sonra orada bisiklet kilidi buldum. Manisa'da bir yerde onu aldım. Çok daha mantıklı geldi çünkü asma kilitle beraber zincir de almanız gerekiyor özellikle dolap için.
Dolabı da o demirle açıp kapatınca açıp kapatınca çok fazla ses çıkıyor. Akşam uyuyan insanlar olabilir. Kıyafetlerinizi geceden hazırlıyorsanız sabah hızlıca çıkmanız gerekirken şak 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 ses kimse istemez bence. O yüzden bisiklet kilidi çok daha mantıklı. Onu kullanabilirsiniz. Neden kilit gerekiyor diye sorarsanız. Biri baza için. Bazanın altına önemli olduğunu düşündüğünüz eşyaları koyacaksanız eğer. Biri de kıyafet dolabınız için. Neden diye tekrar soracak olursanız bazen bazı insanlar diğer odalardan olabilir. Sizin odanıza çok güvenilmeyen kötü insanlar olabilir. Birkaç kötü olay duydum. Anlatmama gerek olduğunu çok düşünmüyorum ama biraz bahsedebilirim. Para çalma olayları, kıyafet alma olayları, makyaj malzemesinin alınması olayları. Birkaç kötü şey duydum. İlk zamanlar dikkat edin. Sonrasında zaten siz ne yapacağınızı bilirsiniz. Hepiniz aklı başında insanlarsınız. Üniversitenize rahat rahat gideceksiniz. Eminim ki çok güzel olacak her şey. Ben kapanış konuşması yapar gibi oldu. Ben <laughs> devam ediyorum. Şimdi küçük bir ilk yardım çantası hazırlamanız gerektiğini düşünüyorum. Yara bandıdır, işte sürekli kullandığınız ilaçlar varsa onlar, ağrı kesici, kas gevşetici kremler belki. Bu tarz şeylerinizi yanınıza götürmelisiniz bence. Herhangi bir olası duruma karşı. Yani siz yapabiliyorsanız, ben yapamıyordum. Ufak ufak öğrendim. Bir dikiş seti de alabilirsiniz. Böyle her renge ihtiyacınız yok. Birkaç ufak renk, siyahtır, işte beyazdır. Birkaç kıyafetiniz yırtılırsa orada hemen pıtı pıtı dikmek için. Benim annem dikiyordu her zaman kıyafetlerimi. O yüzden biraz zorlandım. Ama ufak ufak dikebiliyorum ben de artık. Bu tarz bir şey götürebilirsiniz. Ekstradan bahsedeceğim. Makas götürebilirsiniz. Valiz, ben götürüyordum yani bunları. Valizlerinizin bazılarının demirleri açılabilir. Tornavida götürüyordum bunun için. Psikopatmışım gibi bakmayın. Tornavida ihtiyacınız olabilir. Başka yapıştırıcı gibi şeyler. Ufak bir ayna. Eğer yanınıza taşıyabileceksiniz ya da oradan alabileceksiniz ufak bir ayna. Böyle yap. Bir şey aklıma gelirse zaten ben aşağıya ekstra yazarım. Son olarak kıyafetlere geliyorum tekrardan. Şimdi ben genellikle çok ütüye ihtiyaç duymayan kıyafetlerimi yanımda götürdüm ya da öyle kıyafetler aldım kendime. Çünkü ütü yapmaktan çok hoşlanmıyorum. Ve ütüyü hiçbir zaman götürmedim yurda. Arkadaşlarımın ütülerini kullanıyordum genelde. Bir ufak bir ütü, böyle seyahat boyu bir ütü götürebilirsiniz. Ben çok fazla gömlek giyen ve şal ütüleyen biriyim artık <laughs> yaz itibariyle. Geçen seneden beri başlayan bir şekilde.
O yüzden çok böyle ütüye ihtiyacınız olabilir. Normalde çok fazla ütülü kıyafet giyiyorsanız. Ufak bir ütü götürün. Burada önemli olan şu kıyafet konusunda da az ama kullanışlı kıyafetler götürün. Yani birbiriyle sürekli kombinleyebileceğiniz, atıyorum bir siyah pantolonunuz olsun, bir kot pantolonunuz olsun, kumaş pantolonunuz olsun, bazen sunumlarınız vesaire olabilir, güzel bir gömleğiniz olsun. Böyle kullanabileceğiniz birkaç parça kıyafet, güzel kıyafetler, hani her ortamda giyilebilecek birkaç parça kıyafetiniz olsun. Oda içinde sürekli kullandığınız pijamadan vesaire birkaç tane olsun yine. Çünkü yıkamakta zorlanabileceğiniz şeyler olabilir. İç çamaşırı dediğim gibi çok fazla olursa iyi olur. Çünkü bir haftada bir kıyafet yıkayabiliyorsunuz genellikle. Kıyafet dosyasını da kapattığımızı umuyorum. Benim hazırladığım ihtiyaç listesi bu şekildeydi. Peki sizce yurda giderken en olmazsa olmaz şey nedir? Benim aklıma gelmemiş ama sizin aklınıza gelmiş şeyler varsa bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Hem diğer arkadaşlarımız oradan fikir edinebilirler. Çünkü ben biraz zor bir zamanda çektim bu videoyu. Kısa zamanda editleyip yükleyeceğimi düşünüyorum. Eğer ki Manisa Celal Bayar Üniversitesi'ne geldiyseniz bununla ilgili de bir kampüs vlogum var. Onu da izleyebilirsiniz. Umarım bu videoyu çekmek biraz geçe kalmamıştır. Haftaya değil öbür hafta bizim okulumuz açılıyor. Hepinize eğitim öğretim hayatınıza başarılar diliyorum. Hoş geldiniz üniversiteye yani. Bir sorunuz vesaire olursa bunu yorumlarda yine bırakabilirsiniz. Hepsini okuyorum ve cevaplıyorum zaten. Başarılar diliyorum dediğim gibi. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Takip etmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.